Eğitim, öğretim, hayatım. Tam gaz devam edemiyor. <laughs> Okula gideceğim. Gitmek istemiyorum. Bu havada okula mı gidilir ya? Bu havada okula mı gidilir ya? Bu soğukta. Ne giyeceğim ya? Ne giyilir okula giderken? Evet, şöyle bir tane Levi's jean'im var. Bunu giyeceğim. Şöyle bir tane kazağım var. Beni bu soğuklarda ultra soğuktan koruyacak, üşütmeyecek. Bunları giyip geliyorum. Amerikan başkanı dahil herkesi devreye sokun. Ben okula gidiyorum. Ben öğrenciyim ya. Okuyorum ben ya.
Gidiyoruz ya, okuyorum ben ya. Okuyorum.
Maskara süreceğim. Allık süreceğim. Amerikan başkanı dahil herkesi devreye sokun. Ben okula gidiyorum. Okuyorum ben ya. Fazla mı oluyor? Bir allık sürelim. Fazla oldu. Neyse bir şey olmaz. Kendimi haydi yapmak suretiyle biraz fazla oldu ama bir şey olmaz. Azallık hiç allıktır. Biraz böyle highlighter süreyim. Niye olmaz? Ceza. Maskara süreceğim. Maskaramı yeni aldım bu arada. Yaşıyorsunuz. Yeni maskaraya bayılırım. Bu maskarayı da çok seviyorum bu arada. Sky High. Bunun önceki kullandığım maskaram da Maybelline'de. Durun onu da göstereyim. Bu bitti. Bunu kullanacağım. Buna geçiyorum. Hadi bakalım. Bismillah. Evet.
Evet, lip gloss süreceğim ama önce Flormar'ın şu neymiş bu? 237 Rosy Sand. Bununla çerçeve yapacağım. Sonra üstüne The Balm'ın Plump Your Pucker'larından. Bunu milattan önce 7500'lerde falan satın almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Yanıma almam gerekenleri alıyorum. Sakız, el kremi. Allığım azalırsa diye allık haydiliğimden ödün veremem. Haribo. Hülya abladan çaldığım kalem. Ayhan Bey'den çaldığım kalem. Toka. Lip kombom. Her an tazelemek isteyebilirim. Nakit para. Başka param yok, bakmayın. Sefil gibi gözüküyorum. Başka param yok. Ondan sonra cama. Bozuk 1 lira. İşime yarar. Kimliğim. Başka ne alabilirim? İşte Dalin. Dalin'le yıkanan ben bu arada. Kolonya. Elime sıkmak için. Okulda açlıktan ölmeyeyim diye kek. Yere düşer apışıp kalırsam üstüm kirlenirse diye ıslak mendil. Ayağıma da aglarımı giyeceğim ki donma tehlikesi geçirmeyeyim. Kardelen Ayşe, Kardelen Ayşe. Ben okula giderken hep kafamın içinde bu şarkı çalar bu arada. Ne yapıyorsun bize söyle. Bu kadardı.
Şalımı da alayım. Komando çantası gibi bir çantam var şu an. Hadi gidiyoruz. Ay hoca ders işlemedi. Bütün yolu geri dönüyorum şu an. Çıkın gidin, ders işlemeyeceğim dedi. Kütüphaneye gidiyorum ben de. Hadi.
Anne. Çekemedim yine.
Bir tane çek ya. Buraya bakayım.
Arkadaşımı İpek Kirpiğe getirdim. O şu an kirpiklerini yaptırıyor. Ben de oturuyorum, bekliyorum. İşte.
Tabii ki yıkapamaz. Dedi ki ben vananın üstüne astım sonra dedim ki bana bunlar halleder dedim. Hani akarsu.
Ezgi de var ya hep böyle.
Bacikomu izliyorum diye.
Ya.
Merhaba.
Dur senin böyle ne söylemek istersen ben sevgi de mesela.
Arkadaşlar merhaba, ben Sevgi. Bugün Medine'nin kanalına konuk oldum. Bugün kızlarla Luna'ya geldik. Yemek yedik. Şimdi tatlı, çay, kahve içeceğiz. Medine'ye dedim ki beni de kanalına konuk eder misin? Sağ olsun beni kırmadı. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
<laughs> Güzellik be, şu güzelliğe bak.
Hayrettin mi?
Vloguma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Niye bana öyle bakıyorsun? Ben YouTuber'ım diye beni burada bakışlarıyla yargıladı.
Yok sana yapmadık. Daha demin şey yaptı ya.
Hayır, o bana bakıyordu galiba, onu diyorum.
Ha. Bak garsonu görünce.
Onu anladım. Şu adamı görünce hemen kapattı. Ezgi video çekiyor, adamı görünce hemen kapattı telefonunu.
Konuşsana.
Ama sen bana öyle bak. <laughs> Nasıl konuşayım ben? Bugün birlikte ışıklara falan geldik arkadaşlarımla.
Ağlamam geldi.
Normalde
Neyle?
Ağlamam geldi.
şimdi burada... Asana ne oldu? Bu piknik ne ya? Tamam aşkım tamam.
Ay niye ağlıyorum?
Niye ağlıyorsun?
Sen şaka yapıyorsun.
Gaye ağlıyor.
Ne alaka abi? Ağlamam geliyor böyle ara ara.
Ama neden yani?
İşte bir sebebi yok.
Sebepsiz olma.
Eğer İstanbul'a gelirsen seni Erenköy'e götürebilirim.
Erenköy ruh mesini mi?
Erenköy.
Erenköy şey, akıl hastanesi.
Adamın gelişi var. Bakayım.
Var. <laughs> Sizi ver göster. Ben var mıyım? Beni bana da yap.
Hayır.
Videoma göstereyim.
Bakayım.
Bu ne ya? Şuna bu nedir ya?
Ben kendime bir daha bakabilir miyim kaydettiysen?
Kaydettim kaydettim.
Medine'yi de kaydedelim. Kanka bu ne? Korkunç.
Çok güzel. İnci gibi süslemişler.
Dabbe şey kıble değere cün düğünü bakın Allah aşkına. Bu da sevgi. Işıklara geldik. Birazcık bakındık ettik ama hiçbir şey bulamadık.
Buradan geri nasıl çıkıyorum?
Hiçbir şey almadık. Şimdi Luna'da oturuyoruz hep beraber. Cümbür cemaat.
Hayır.
İşte onları da göstereyim.
Galerici manitam. Bak onların da duruşu da böyle.
Ekip iyi. Ekip çok iyi. Kızlar çok güzel.
Efekte bak Medine.
Ne oldu?
Aa, vlogda.
Aa, çok iyi.
Bak onların duruşunu yapayım.
Evet.
<laughs>
Türk kahvesinin fincanının büyüklüğü maşallah.
Çikolatası da çok güzel ama.
Evet, çikolatası da güzel.
Şey böyle keki birleştirip yapmışlar. Gerçekten çok lezzetli duruyor.
Evet.
Ama şu gerçekten hakkıyla içilen bir kahve.
Evet, kocaman baksana.
Elim kadar.
Evet. Kamera. Tatlı yemeğe geldik. Bu ekip uslanmıyor.
Oraya kap. Tabii oraya kap ya.
Kararlar verildi.
Oraya kap. Bunlar ben rahatlamıştım. Kafama sosislerimi bile sarmıştım. Dediler ki çık tatlı yemeğe gideceğiz.
Ama canımız çok istedi.
Makyajı falan çıkarttım. Bunların hepsi süslü püslü ben.
Ben süslü değilim. Üstüme sivit, üstümde sivit ve tight var yani.
Şuna bakın. Ay kanka. Ne yapıyorsun ya?
Sevgi ne yapıyor kanka?
Kanka şuradan bir şey.
Git buradan.
Hayır. Ben de diyorum Sevgi ne yapıyor ya?
Bir tek makyajsız benim ve buramda bir tane terörist var.
Benim de makyajım yok. Sadece şeyim var.
Ay size <laughs> göstereceğim.
Maskaram var.
O ne?
Ne o?
Alperen mi paylaştı?
Ne?
Ne?
<laughs> Neden böyle bir şey paylaştı?
Niye bir Türk damarı tuttu?
Hayır, bugünkü olan nesmedim dedi.
Şey mi yapacak?
Ay daha sen de mi okuyordu be?
Yok benimki belli.
Kim ki? Olabilir abi.
Nasıl ki ne yiyeceğim?
Ezgi diyor ki herkes şık. Üstündeki hırkaya bakın. Bozayı var hırkanın. Hoodie'nin üstüne bozayı var.
Burada cigara içiliyor mu?
Ya yağmur başladı ya.
Bak şimdi topuz.
Burada içiyorlar bu arada.
Evet, burada içiyorlar.
Emanet.
Emanet iyi de emanet var.
Ezgi emanetini geri istiyor.
Ya da belki yazın şurayı açınca içiliyordur, bilmiyorum.
Beni duyuyor mu?
Yok yok içiliyor. Burası sigara yeri. Milletin her yerinde şey var.
Aa, sigara mı içiyorsunuz? Ne kadar zararlı.
Verin baba. Verin baba.
Ver ver baba. Ver ver. Ben başlıyorum, özür dilerim. Oğlum herkesinki zaten şey.
Afiyet olsun.
Ben bir snap atacağım sadece ama milletin canı çekecek ya, çok fazla bir şey.
Afiyet olsun. Sevgi. Afiyet olsun.
Şu var ya Ezgi, şu taşlar kameranın kalitesi.